Sizin neyinize be film çekmek?
Ya siz çeksene çekseniz anca röntgen filmi çekersiniz.
Bu iyiydi kara kuzum.
Çak.
Lütfü Hoca bize film çekin dedi ya. Size ne oluyor?
Bebeğim, burada film çekebilecek biri varsa onlar da yıldızlardır. Hadi siz şimdi gidin ödevlerinizi falan yapın.
Ne yapacağımızı size sormadık Güneş. Hem siz kim oluyorsunuz?
Biz kim oluyoruz he? Bunun hafızası da olmuş ya. Ben biraz da o seslendireyim.
Gelin arkadaşlar gidelim.
Niye gidiyoruz Büyüteç? Lütfü Hoca bize film çekin dedi.
Bence sen arkadaşını dinle tatlım.
Kendinize çok güveniyorsanız siz de film çekin. Yarışalım. En iyi film sizin olursa ödül de sizin olur.
Biri ödül mü dedi?
Ne oluyor burada?
Hah, biz siz eksiktiniz.
Ne oldu Güneş? Yoksa bizimle yarışmaktan korktunuz mu?
Çok korktum Müge. Bak titriyorum. <laughs>
Tamam hadi ne yapıyoruz şimdi?
Film yarışmasına katılıyoruz Şahin. Senin anlamayacağın işler bunlar.
Evet kuzum. Kantine doğru ilerleyiniz.
Film yarışması demek he? Tamam abi biz de katılıyoruz.
Katılın arkadaşlar katılın. Lütfü Hoca iyi ki bir şey dedi.
Ne oluyor burada ya?
Şahin ne oluyor burada? Film çekiyoruz abi gelin siz de.
Heh, işte şimdi tam olduk. Gelin gelin hiçbir şeyden eksik kalmayın.
Film yarışması mı var?
Sana var da bunlara yok. Güzel kız.
Biz de katılıyoruz arkadaşlar. Bana uyar abi. Ödül neymiş bu arada?
Sinemaya kesin altın bir şeydir.
Aslan, bak itiraz istemiyorum.
Ağzımı açsaydım önce.
Açma çünkü itiraz edeceksin.
İyi peki. Madem bu kadar heveslisiniz, ekranda görüşürüz o zaman. Hadi yıldızlar.
Yılın sinema olayına hazır olun.
Görüşürüz.
Gelmiş bir de bize artistlik yapıyorlar. Asıl film nasıl olurmuş göstereceğim hepsine.
Ne filmi yapacağız kuzen?
Hmm.
Bir şey yok değil mi aklında?